Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim, Zehra, Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Fazla eşyalar.
Nerede benim şu hikaye kitabım? Bir türlü bulamıyorum. Tabii. Bu kadar eşya arasında... Ay! Oo! Oh! Ay! Vay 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 vay.
Nasreddin Hoca nerede?
Ağaç evdedir.
Ben de şu geçen senenin kitaplarını bırakayım diyordum.
Ah! Gelin gelin. Kapı açık.
Hocam, ne oldu size?
Ay aman aman. Oh. Ah, bir şeylere takıldım ama anlamadım.
Bu bana 5 yaşında alınan paten değil mi?
5 yaş mı? Artık zamanı geçmiş olmalı değil mi ama?
Ay, bu benim ilk patenim.
Eminim şimdi daha güzelleri vardır.
Var tabii. Benim ana sınıfındaki faaliyet dosyam. Demek buradaymış.
Şimdi daha güzellerini yapıyorsundur eminim. Hı?
Bebeğim Oya.
Ay aman. Uf. Çocuklar, sizinle ciddi bir konuşma yapmanın zamanı geldi sanırım. Şimdi güzel çocuklarım, eski eşyanızı ne kadar çok sevdiğinizin farkındayım. Ama gelin görün ki aslında buraya yığdığınız eski eşyayı bir daha asla kullanmayacaksınız. Diyorum ki bunları güzel güzel ayıralım. Sonra da verilecekleri verelim.
Ama bunlar bizim hatıralarımız.
Evet ama bu kadar çok hatırayı biriktirmeye kalksak evlerimiz dolup taşar değil mi?
Sizi çok rahatsız ediyorsa biz alalım eşyamızı.
Evet evet.
<laughs> Hayır güzel çocuklarım. Mesele benim rahatsız olmam değil. Sizin eski eşyanızdan vazgeçmeyi öğrenmeniz.
Ama onlar sadece bizim eski eşyamız değil ki.
Evet, onlar bizim...
Bizim işimize yarıyor. Biz onları hala kullanıyoruz.
Evet, tabii tabii.
Anaokulu faaliyet dosyasını da mı?
Ben o dosyadan ilham alıyor olabilirim.
Bakın şöyle yapalım. Bir ay boyunca not alalım. Bir ayın sonunda kullanmadığınız tüm eşyayı verelim.
Tamam.
Ama...
Dediğiniz gibi olsun. Bir ay sonra kullandığımız eşya kalacak.
Kullanmadıklarınız da gidecek.
Merak etmeyin. Eşyamıza aslında ihtiyacımız olduğunu herkese göstereceğiz.
Şimdi ne yapacağız? Bir ay sonra o çok sevdiğimiz her şeye gidecek.
Biz de gitmemesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Nasıl olacak o?
Gitmesini istemediğiniz eşyayı kullanacak bir yer bulun ve not edin.
Hı hı. Ay, ay, hop, ay, hop. Amanın.
Ah, iyi misin Kerim oğlum?
İyiyim hocam, iyiyim. Pratik yapıyorum da.
Unutmuş olmalısın kullanmaya kullanmaya. Sanki biraz da küçük kalıyorlar ama.
Daha iyi sardı sanki.
O zaman not edelim. Hı? Hı. Sen neler yapıyorsun bakalım Zehracık?
Eski oyuncaklarımla vakit geçiriyorum.
Nasıl, eğlenceli mi bari?
Oo, hem de nasıl.
Güzel güzel. Dur not edeyim.
Gidip ders mi çalışsam acaba? Daha çok eğlenirdim.
Ayşe'cim o da nedir öyle?
Sırt çantam.
Daha çok bir bavul gibi görünüyor.
İçi biraz dolu olabilir tabii. Eski çalışmalarımı taşıyacağım diye çantayı doldurdum.
Zannediyorum çantanda eski çalışmalarım var.
Evet hocam, evet. Hepsini not alabilirsiniz.
Ben en iyisi biraz da bunlarla oynayayım.
<laughs> Oyna bakalım. Dur onları da yazayım. Hoş geldin Zehra kızım.
Hoş bulduk Nasreddin Hoca.
Ay, ay, of, ay, amanın. <laughs>
Niye bu kadar üzüldün anlamadım.
Nasıl üzülmesin? Herkes dalga geçti 5 yaşındaki gibi giyinmişsin diye.
Yani evet, biraz 5 yaşında gibi duruyorsun.
Çünkü bunlar 5 yaşındaki eşyam. Listeye yazılsınlar diye giydim. Biliyor musunuz? Ben artık çok sıkıldım.
Neyden sıkıldın?
Aslında hiç kullanmadığım şeyleri kullanmaya çalışmaktan.
Aslında ben de çok sıkıldım bu patenlerden. Benim yeni patenlerim daha zevkli.
Ben de bu dosyaları yanımda taşırken çok zorlanıyorum. Aslında açıp bakmıyorum bile.
Bir de o küçük çocuklar için olan oyuncaklarla oynamak. O kadar sıkıcı ki.
Evet evet. Ben eski kamyonlarımla oynarken uyuyakalmışım düşünün.
Bence Nasreddin Hoca bize tam da bunu anlatmaya çalışıyordu.
O zaman ne yapacağız?
Bence oyunu kurallarına göre oynayalım.
O da ne demek?
Her şeye baştan başlayalım. Gerçekten normal hayatımızı yaşayalım. Bakalım bir ay sonra hangi eşyaları kullanmış, hangilerini kullanmamış olacağız.
Kullanmadıklarımızı artık elimizde tutmayacağız.
Evet.
Hı hı.
Bir ay sonra.
Evet çocuklar, bir ayın sonuna geldik. Şimdi hepinizin teker teker bu bir ayda ağaç evdeki eşyadan hangilerini kullandığını söyleyeceğim. İlk önce Zehra. Zehracığım, sen bu bir ay boyunca eski eşyandan bir boş not defteri ve bir adet de kalem kutusu kullanmışsın.
Evet hocam, ikisi de çok işime yaradı.
Güzel, güzel. Şimdi sıra Ayşe'de. Ayşe'cim, sen bu bir ay boyunca eski eşyandan 3 çıt çıtlı dosya, dolu kağıtların arka yüzlerinden müsvedde kağıdı ve bir de bolca ataç kullanmışsın.
Evet hocam. Eski faaliyet dosyalarımın içlerini bu şekilde değerlendirdim.
Aferin, aferin. Sıra Kerim'de. Kerimcim, sen de bu bir ay boyunca eski eşyandan hiçbirini kullanmamışsın.
Ha? Hiçbirini mi?
Hiçbirini mi?
Hiçbirini.
Bu da sonuncusu. Kullanılmayanları geri dönüşüme gönderdik. Kullanılabilecek eşyalarınız da ihtiyaç sahiplerine gidiyor çocuklar. Kendinizle gurur duymalısınız. Hocam, bunu nasıl başardınız? İnanın çok merak ettim. Biz bir türlü ikna edemiyorduk.
<laughs> Ne demişler? Bazen bir musibet bin nasihattan evladır Cemil Bey oğlum. <laughs>